Tam yokuştan aşağı iniyorken.
Ama vapurdan ama indik yine video çekmeyi unuttuk vapurdan inince ya. Neyse seni başlattık.
Neyse boş ver. Bak şimdi. Şimdi beyler stadın önündeyiz.
Kim öldü? Oy şuraya bak, ezik bahçenin stadına geldik. Oy ezik bahçe.
O değil de.
Oy. Şuraya bak ya, şu pisliğe bak ya.
Ya he he.
Şu paslanmış stada bak ya.
Tamam tamam. Ya sus lan. O değil de.
Allah fakirler bir boyatamıyorlar bile şuraya bak hep.
Şimdi
Boyası dökülmüş. Asıl konuşma.
ya <laughs> çocuk küfür ettirme burada.
<laughs>
Neyse. Şimdi gidiyoruz ya.
Oğlum şu armaya bak ya, bok rengi armanız var. Şuraya bak ya.
Lan sus lan sus.
Bak bak renge bak. Bok gibi. Bizim ama ne güzel sarı kırmızı rengimiz var.
Kendi adımıza konuşuyoruz. Tabi tabi.
Tabi lan.
Çakmak altı salaklar.
Kes lan. <laughs>
Ha. Çek çek.
Hasan su var.
Dön.
Şuraya baksana.
Oğlum o değil de.
Ne?
Şimdi yokuş çıkışı çok.
Aa, yokuş biraz sıkıntılı olacak da. Son...
Orayı da çekelim.
Aynen.
Orası çok kötü.
Oradan bir de iniş var. Orası da çok güzel.
Ölüyorum ölüyorum.
Şuraya bak ya.
Saat 1'de 12.30'da oradaydık. Şu anki saatimiz kaç?
Bilmem kaç, baksana be.
Telefonun şarjı bitiyor. Ben bir şey Arda.
Ben de akıllı var, onun gerizekalı var. Motherfucker bitch.
Devam devam. Düzgün çek lan biraz. Diğerleri kötü oldu.
Al sen çek bari. Al.
Ya bırak.
Al. Hiç o zaman laf etme. <laughs> Oğlum şu dileklerin amacı ne ya? Dileklere bak. Sanki oraya sokacaklar. Lan telefonu al.
Bir şey oldu mu?
Yok.
Lan bırak telefonu. Bir şey olmadı değil mi?
Yok. Evet, bir kaza geçirdim.
Bir şey olmadı değil mi? Mal bir şey olmasın lan salak, siktir et telefonu da.
Don götüm gitti.
Bir şey olmasın. Ne oldu?
Şunlara girdim.
Oğlum dikkatli sür kamerayı, boş ver ya.
Şu an, o değil de hani biz yokuştan iniyoruz ya şimdi Kadıköy'de.
Ha, evet.
Orada <laughs> durakta bekliyor sürüsüyle kişi var mı? Tamam mı? Hani bekliyorlar, biz tam iniyorduk.
Ha, evet, evet.
Arkadaşlar burada alışveriş merkezi vardı.
Ha.
Olivium mu ne?
Efendim?
Büyük alışveriş merkezi. Acaba he,
Optimum.
Optimum mu?
Optimum.
Evet.
Optimum abi E5'te o.
Yanlış mı geldim ben?
Evet.
Aynen abi.
Ne tarafta kalıyorum?
E5'te.
Şey Bostancı
Bostancı'da.
Buradan aşağı mı gidiyorum?
tarafında. E5'te, E5 yolunda.
Yok abi, ta orada.
E5'te şey İETT'ye biniyorsun abi. Optimum deyince zaten seni oraya geldiğinde indiriyor.
Optimum.
Evet.
Evet. Ay buradan da olabilir. Bir sor. Buradan giriş olabilir. Bak şimdi. Oradan gidiyoruz ya.
Evet.
Ben şöyle şuraya yere bir vurdum.
Ha.
Böyle ben rahat rahat böyle millete bakarak gidiyorum. Millet gören hepsinin gözü bende.
<laughs>
Fren yapıyorum ya, böyle ses çıkıyor.
Ha, evet.
Sonra da bir hızlandım ya tutayım aşağı doğru. Fenaydı. Oğlum kaçırdık, oraları çekecektik. Ama çok burada ya dedin ya, ben bir şey oldu sandım. Çok kötü durdum. Neyse hadi gidelim.
Ya o bak şuradan gidiyordum, videoya çekiyordum, bir girdim.
Saat 5. Oğlum önüne de bak. Sadece şeye bakma, salla.